Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Mega Man 6'ya devam ediyoruz. Son 3 robot ustamız kaldı. Onları bu bölümde halledeceğiz. Yamato Man ile başlıyorum. <clears throat> Yamato Man Japonya temalı robot ustamız. Geçen bölüm dövüştüğümüz Tomahawk Man Vahşi Batı temalıydı. Evet, bu kadar. <laughs> Söyleyebileceklerim. <clears throat> Bugün günlerden cumartesi. Eve erken geldim. Haftalar haftalar sonra. Power Adapter'ın kırabildiği bir blok bulduk burada. Bu robotlar bayağı baş belası çünkü ellerindeki mızrağı çevirirken saldıramıyorsunuz onlara. Kendilerine bir kalkan yapıyorlar onlara çevirirken. Belirli aralıklarla vurmanız gerekiyor. Tıpkı şeyler gibi, bu Crystal Man'in bölümündeki elemanlar gibi. Onlar da şarj hareketi yapıyordu. O zaman vuramıyordunuz. Alternatif yola gelmişiz. Haberim yokmuş. Normalde adaptör kullanmadan ilerlediğiniz yoldan giderseniz bunu göremiyorsunuz, bu mid boss'u. Enteresan yani. Normalde böyle güzel bir şey yaptıklarında, güzel bir boss yaptıklarında diğer oyunlarda gördüğünüzden emin olurlardı <clears throat> oyun yapımcıları. Fakat bu oyunda bazı şeyleri sürpriz, gizli tutmayı seçmişler. Yani kendiniz keşfederek bulmanızı istemişler. Enteresan tabii. Pek bir numarası yok bu bölümün. Çok zor bir bölüm değil. Ah, bir de şu adaptörleri değiştirirken ikide bir o ekrana gelmese. <clears throat> Geçen bölümde de söylediğim gibi. Evet, bugün normalde akşamleyin Hobbit'e gidecektik. Bizim elemanlarla beraber. Elemanlar derken iş yerindeki arkadaşlarımla değil. Okuldan arkadaşlarla. Fakat bir türlü sevgili Ankamall'deki işte rezervasyona kim bakıyorsa telefonu açmamakta ısrarcı oldukları için rezervasyon yaptıramadım. Yani dediğim gibi yalan oldu. Belki gelecek hafta gidebiliriz bir şekilde.
Çünkü bu saatten sonra rezervasyon yaptırsak bile bu çiftlerin seviştiği en arkadaki koltukları verecekler bize. Hiçbir tadı tuzu olmayacak. Ortalar en idealidir sinemada. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz. En önde benim boynum tutuldu. Avengers'a gitmiştim. En önde oturuyorduk. Bir de IMAX'ti. Hani ekranın sağ ile solun arasında o kadar çok mesafe var ki ekrana tamamını göremiyorsunuz bir yöne baktığınızda. <clears throat> Yani iki karakter karşılıklı konuşuyorsa tenis maçı izler gibi bir sağa bir sola bakmanız gerekiyor. Enteresan bir deneyimdi. Yamato Man'e geldik. Yamato Man'in ilacı elbette ki Tomahawk Man. Tomahawk Man'in silahı bayağı işimize yarayacak. Tıpkı diğer ne diyeyim, dönerek ilerleyen silahlar gibi. 8 yönde ateş edebilen silahlar gibi. Yine bosslara yaklaştıkça, son bosslara sık sık kullanacağız. Yamato Spear ve Beat E-Parts. Geçen bölüm bunu söylemeyi unuttum. Eğer alternatif yoldan gitmişseniz ve öyle bitirmişseniz bölümü, bölümün sonunda aldığınız silahla birlikte işte Beat'in bir harfini, harf parçasını alıyorsunuz. Öyle bildiriyor size. <clears throat> Ve bölümü bitirdiğinizde de temizleme ekranında, ya robot ustası seçim ekranında da topladığınız harfleri gösteriyor. O robot ustasının bölümünün üzerinde. Şu hakkı kaçırmayacağım. Knightman'in bölümündeyiz. Şövalye adam. Orta Çağ temalı bir robot ustamız. Bölümde elbette ki Orta Çağ kalesi gibi dizayn edilmiş. Tabii fütüristik yanları da var. Yok değil. Bu fıçının içindeki maymun biraderler biraz enteresan düşmanlar. Fıçıya vurup kafalarını çıkartmalarını sağlamalısınız. Yoksa vuramıyorsunuz bir şekilde. Oo, tehlikeli. Laptop'tan acayip acayip sesler çıkıyor şu anda. Kaç seneyi devirdi. Eylül 2008'de alınmıştı. <clears throat> Evet, 5 seneyi devirmiş. 5 sene bitmiş. 6. seneye girmiş. Sadece bir kere format yedi. Emektar makinem. Tabii yakın bir zamanda sanırım virüs girdi. Sürekli bütün programlarda, yani çoğu programda app crash hatası veriyor. İşte Skype olsun, GOM Player olsun, Bandicam olsun. Yani artık bu laptop'tan kayıt yapamıyorum maalesef. Bu oyunu da, Mega Man 6'yı da işte masa üstünde kaydettim.
Fakat pencereyi iyi ayarlayamamışım sanırım. Sol kenarda böyle bir beyazlık kalmış. Tabi düzen bozulduğu için. Normalde bu laptopta ayarlıydı kayıt penceresi. Bandicam'in o özelliği bayağı güzel. Hoppa. Yani Fraps'te de var mı bilmiyorum. Pencere olarak kaydedebiliyorsunuz oyununuzu veya her neyi kaydedeceksiniz. Siz manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Güzel bir şey. Fraps'in sadece sanırım window modu yok. Pencere modu. Sadece full ekran, tam ekran kaydedebiliyor. Bandicam hem full ekran kaydediyor hem pencere modunda kaydediyor. Bu arada bu sevimli afacanlar Mega Man 3'ten beri bizimleler. Böyle arada sırada kendilerini gösterip çeşitli şeyler fırlatıyorlar bize. Ya işte hak ya enerji küresi. Bunun gibi şeyler. O ne lan? Kepli robot mu bu? Caps ver piç. <clears throat> Evet, bir kere vurunca tepelere atıyor. Literally. <laughs> Ve üzerimize üzerimize saldırıyorlar. Enerji tankını da aldık. Oo. Metroid'lere benzemiyor muydu ya deminki? Deniz anası kılıklı robot. Oo. Ortaya alma muhabbeti gibi işte Türk filmlerindeki. Geçen bahsetmiştim ya. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Neyse. Kurtulduk. Kurtulamamışız. Lan. Heh. Şu yerde dolaşan dikenli robotları öldüremiyoruz. Sadece belirli bir süreliğine dondurabiliyoruz. Nightmare'in bölümünün alternatif yolu bu. Pek kısaltmamışlar burada bölümü. Alternatif yoldan gidince hemen normal yolun bir altına gidiyorsunuz. Normal yolda da zaten buradaydı boss kapısı. Yamato Spear'ımızı hazır edelim. <coughs> Kek bir boss Nightman. Fazla zor bir boss değil. Tabi yine üzerinize üzerinize gelmesi dışında. O ortam süper. Tam orta çağ havası. Normalde Arm Cannon'la vururken önden saldıramıyorsunuz. Sekiyor kurşunlar. Fakat Yamato Spear direkt delip geçiyor.
Bakalım ne almışız. Night C. C'nin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ve Beat A parts'ı aldık. Sadece bir harf kaldı Beat'i tamamlamamız için ama maalesef mal gibi Beat'i kullanırken kaydetmemişim sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Son robot ustamız Megamania'nın aynı zamanda son robot ustası Centaur Man. Yunan temalı bir arkadaşımız bu. Yunan mitolojisi temalı daha doğrusu. Hoş pek bölüm tasarımı Antik Yunan'a benzemiyor. Arkadaki şeyleri eğer sütun olarak kabul edersek biraz andırıyor. Pelikan robotlar. Değişik düşmanlar görmek her zaman iyi tabi. Bu balıkları da Super Mario Bros'taki sanırım 3'teki şeylere benzetiyorum. İsimlerini unuttum. Buna benzer gidip gelen belli bir çizgide balıklar var. <clears throat> Onda da. Acaba Super Mario Bros. LP'si yapsam mı? Super Mario üçlemesi, NES üçlemesi. Hoş zaten ilk oyunun LP'si biraz tuhaf kaçar da. Oynamayan yoktur yani onu. Evet, yine o ana geldik. Suskun ana. Ha, burası enteresan biraz. Deniz ters şu anda üzerimizde yükselip alçalıyor. Adeta bir medcezir havasında. Alçaldığı zaman aslında deniz yükselmiş oluyor. Ters bakacak olursak. Ve o zaman zıplamanız da <clears throat> daha uzun sürüyor. Daha uzun süre havada kalıyorsunuz yani. Neyse geçtik gitti. Çok ters bir yerde ya. Küçük zıplayıp hemen vurmak gerekiyor. Vurduk. İyi. <clears throat> Daha çatallanma olmadı yolda. Alternatif yol karşımıza çıkmadı yani.
Denizaltı biçimli robotlar. İlk başta buluta saklanmış olarak geliyorlar. Ups. Hayır. Ha. Bir an düşüyorum sandım. Evet, yine Metroidler <clears throat> düşüyor yukarıdan. Ha, eski dostumuz. Ne haber? Bayağı zor ölüyor bunlar ya. Hadi amına koyayım. Şükür. Ha. Bu pek bir çatallanma değil. Jet adaptörü kullanmamız gerekiyor karşıya geçebilmek için. Aşağıda yani normal yoldan gidince yol uzuyor mu? Pek bir fikrim yok açıkçası. Ve Centaur Man'in zayıf noktası Knightman'in silahı. Güllesi daha doğrusu. Zamanı durdurabilen bir arkadaşımız bu. Hem zamanı durduruyor hem de ateş edebiliyor. Klasik Flashman miydi Mega Man 2'deki zamanı durduran robot ustası sanırım. Flashman tipi bir boss. Neyse. Neyse ki çabucak paketledik. Evet, sondaki Boss Gauntlet hariç bütün robot ustalarını temizledik. NES'teki Mega Man oyunlarının. Ve bölümün sonlarına geliyoruz. Centaur Flash'i aldık ve BT Parts'ı aldık. Bütün harfleri tamamladık. Ben GeekTheGecko. Gelecek bölüm devam edeceğiz Mega Man 6'ya. O zamana kadar sağlıcakla kalın.